Anne. Aslı mı geldi? Motor yok.
Aa, o onun motoru muydu?
Ha.
Görmedim yavrum.
Ha. Sen niye üzgünsün ya? Ha? Ne oldu?
Bildiğin şeyler.
Bilmediğim bir şey yok mu?
Babam bir şey mi söyledi sana?
Hayır. Neden?
Hiç.
Annem benim. Güzel annem. Kavga mı ettiniz siz yine?
Boş ver be oğlum.
Seni üzmesine izin verme. Tamam. Sen benim için her şeyden önemlisin. Su için de öyle. Senin damla gözyaşını görmek istemiyorum artık.
Eh be Ateş. Oğlum sen değil misin babanı eve sokmak için dünyayı ayağa kaldıran?
Sen nereden biliyorsun ya? Faryalı mı? Hı. Biliyorum, o söylemez.
Neden yaptın?
Ailem için anne.
Şimdi de bana üzülüyorsan istediğini yap diyorsun.
Anne. Ailem dağılmasın diye yaptım. Daha mutlu olalım, daha iyi olalım diye. Ama sen böyle üzüleceksen, kuytu köşelerde oturacaksın. Hiçbir şey için değmez ki. Sen en kıymetlisi.
Su öyle düşünmez ama.
O da öyle düşünüyor, merak etme. Ya bizi sen yetiştirmedin mi? Ha? Bu yaşa sen getirmedin mi bizi? Sen demiyor muydun ya ben sizden razıyım diye? Biz de senden razıyız.
Keşke o kadar kolay olsa.
Anne. Bütün her şeyin yükü senin omuzlarında ya. Bırak, ver biraz, biz bak kocaman olduk.
Neyin yükünü?
Geçmişin. Ben bilmem görmem mi zannediyorsun? Ben her şeyi biliyorum da görüyorum.
Ne oluyor?
İyi, ne olsun?
Su nerede?
Gelir birazdan. Ben üstümü değiştirip çıkacağım.
Oğlum yemek dedin.
Ya kelebeğe söz verdim. Geç gelirim gece. Beklemeyin beni.
Düşünebildin mi?
Bir huzur ver.
Bundan sonra ya hepimiz çok huzurlu olacağız ya hiç kimse huzur bulamayacak. Anlatabildim mi?